Bir daha babasını sormak isteyen var mı? Babasının nerede olduğunu sormak isteyen var mı? Gülce? Hiç buraya yakışmıyorsun Gülce. Tam bir Sultan Gazilisin Gülce. Dobrucalı Gülce. Dobrucalı Gülce, Dobrucalı Gülce. Burası Sultan Gazi mi? Burası Gazi Osman Paşa mı?
Yapma.
Birce. Burası Gazi Osman Paşa mı?
Anne buraya böyle. Bak mı çalışıyoruz biz burada? Bak mı?
Burası Gazi Osman Paşa mı?
<laughs>
Ertuğrul Gazi'nin parkı mı sandın sen burayı? Ha? Ne yapıyorsun?
Ne
Yapma şöyle şeyler. Dobrucalı Gülce, Dobrucalı Gülce. Ne yiyorsun?
Tavuk.
Ya yiyebilirsen.